Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kardeşim Yusuf'la birlikte penaltı challenge yapacağız. Penaltıyı atan gözü kapalı şu formalardan birini seçecek ve onu giyinecek. Hadi hadi başlayalım o zaman.
Atamayan alamayacak.
Evet. Atamayana forma yok. Attım ben. O zaman gözüm kapalı bir forma seçeceğim işte arkadaşlar. Karıştır sen yerlerini.
Gerek yok, bir şey olmaz.
İtalya formasını alıyorum.
İyi.
Hadi bakalım. Sen de forma alacağım. Bu arada ben bence yerlerini karıştır. Neyse, iki tane forma kaldı.
Bir şey olmaz, zaten gözümüz kapalı.
Öyle yok. Ben bunu alıyorum. Galatasaray formasını aldım.
İyi, bana bu büyük oldu.
Bir şey olmaz. Şimdi bende sıra.
İyi.
Kurtardım, forma alamayacağım şimdi. Orada altları da alıyoruz arkadaşlar. Filo.
Şundan kurtuluyorum.
Bunu bırakıyorum, bunu mu alacağım?
Bunu alıyorum. Arkadaşlar, video burada bitti.
Hadi görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın.